Eski HDP Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın yeni parti kuracağı söylentilerini yakın çevresinin yalanladığını belirten gazeteci Barış Yarkadaş, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in kan davalımız bile olsa sözlerine de ben ahlaki duruşumu, iyi niyetimi ve vicdani duruşumu ortaya koydum yanıtını verdiğini aktardı. Gelecek Partili Selçuk Özdağ, ülkede herkesin ekonomik krizin ciddiyetini görüp anladığını belirterek saray iktidarı ve damat Berat hariç yoktur demekle krizin yok olacağını sanıyorlar. Lakin yok olmuyor. Giderek ekonomik bir krizden sosyal bir buhrana evriliyor. Ekonomi sağlamsa vergiler niye artıyor dedi. Almanya, Türkiye'nin de aralarında bulunduğu Avrupa dışındaki 160'tan fazla ülkeye yönelik seyahat uyarısını 30 Eylül'e kadar uzattı. Almanya, yasak anlamına gelmeyen bu uyarılarla zorunlu olmayan seyahatlerden caydırarak olası yeni koronavirüs vakalarının önüne geçmeyi hedefliyor. CHP Tekirdağ Milletvekili ve Parti Sözcüsü Faik Öztrak, yeni tip koronavirüs testinin pozitif çıktığını duyurarak yakın zamanda benimle maskesiz temasta bulunanların test yaptırmasını rica ediyorum dedi. İstanbul Valiliği, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın toplu taşımalarda ayakta yolcu alınmasına izin verilmeyecek açıklamasının ardından İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi doğrultusunda kent genelinde maske zorunluluğu getirilirken minibüs ve midibüslerde ayakta yolcu alınmayacağını, metrolarda ayakta yolcu kapasitesinin %50'sinin, metrobüs ve otobüslerde ise 1/3'ünün kullanılabileceğini duyurdu. Meslekten ihraç edilen İzmir'deki askeri casusluk davasının savcısı Zafer Kılınç'a silahlı terör örgütüne üye olmak suçlamasıyla 10 yıl hapis cezası verildi. Kılınç herhangi bir örgüte üye olmadığını, ByLock kullandığı yönündeki tespitin gerçeği yansıtmadığını söyleyerek beraat ve tahliye talebinde bulunmuştu. Son haftalarda kademeli olarak gerileyen Türk lirasındaki değer kaybı durdurulamıyor. Dolar kuru gün içinde 7.49 seviyesine ulaşırken avro da 8 lira 85 kuruştan işlem gördü.